Merhaba arkadaşlar. Ee, geçen videomuzda Blade and Soul'da karakter oluşturma, e, karakter customization ve klaslara genel olarak bir bakma videosu çekmiştik. Ee, bu videomuzda ise kısa süreli bir e, gameplay videosu çekeceğiz. Bakalım Blade and Soul'un içeriği nasıl? Ee, ben önceden bir karakter oluşturdum sizin için. Ee, o aşamalarla uğraşmayalım, zaman kaybetmeyelim. Ee, bir assassin karakter oluşturdum. Ve bu karakterle şimdilik oynamaya başlayacağız. E, açıkçası sinematikleri izletmek istemiyorum spoiler vermemek açısından. Çünkü e, hikayesi gerçekten güzel. M M O R P G'lerde hikaye sevenler için e, spoiler vermek istemiyorum. Hemen oyun açılıyor. E, sinematikleri bir M M O R P G'ye göre oldukça başarılı.
Cricket, you're still in bed? That's why you. I think your uniform is.
Böyle bir evin içerisinde başlıyoruz. Öncelikle yönlendiriyor bizden, üniformamızı alıp giymemizi istiyor.
Cricket, hello? You're still not awake?
Hemen uyandıralım. Oyunda şu kriket lafına e, çok uyuz olmuş durumdayım. yirmi beş otuz level'a geliyorsunuz. Hala size böyle seslenmeye devam ediyorlar.
Master has called a meeting outside.
A- aşama aşama skill'lerinizi öğreniyorsunuz ve oyunun ileriki aşamalarında da e, bu skill'leri nasıl kullanacağınızı, nasıl combo yapabileceğinizi gösteriyor. Oyunun ilk üç dört level'ı zaten e, direkt oyunu anlatma, oyun mekanikleri üzerine geçiyor. E, U I'yi anlatmak istiyorum öncelikle. E, şu trailer'ı geçelim. E, bir health bar'ımız var. E, turuncuyla görebileceğiniz. E, onun altındaki mavi yuvarlaklar chi olarak geçiyor. E, oyunda mana sistemi yok ama kullandığınız skill'ler bu chi'den yiyor. E, onun altında da stamina kısmı var.
E, map'imiz oldukça büyük. Buradan görebiliyor muyuz? Aynen. Map oldukça büyük bir map. E, open world olarak geçiyor fakat tam olarak open world olduğunu düşünmüyorum oyunun. Çünkü neden diyeceksiniz?
It means those who
E, mesela denizin e, bir dağın arkasında deniz gözüküyor fakat sizin o dağdan atlamanıza izin vermiyor. Aslında open world olan bir oyun. E, beni o denize atlatmalı ve artık ölür müyüm yoksa bana bir süre mi verir, otomatik karakterimi öldürür. E, onlara kalmış fakat e, o denize bence atlayabilmem gerekiyordu. E, bu Master Hong e, oyunda Yoda gibi bir Yoda gibi biri Master'ımız.
Very well, sir. I do not You've been with us a while now, yeah?
Oyun çok fazla e, uzak doğu öğeleri içeriyor. E, aslında Kuzey Amerika ve e, Avrupa'ya getirirken oyunu bence biraz daha batılılaştırmalarını beklerdim açıkçası.
Young, Young Muck is an excellent teacher.
E, görevleri takip etmek oldukça kolay.
Here, you'll need a training weapon.
E, oyunun sevmediğim noktalardan noktalarından bir tanesi oyunda mob keserek level kasma yok, kesinlikle yok.
Open your inventory and right-click on your weapon to equip it.
E, görevleri yapmak zorundasınız ve görev yapmayı seven bir insan değilim. E, bence mob keserek de kasma şansı verilebilmeliydi. Verilmeliydi. E, sev-, sevdiğim noktalarından biri ise oyunun dungeon'ı isterseniz bir kişi girin, isterseniz dört kişi girin. Bu tamamen e, dungeon'ı sadece kesme sürenizi etkiliyor. E, gruptaki kişi sayısına göre dungeon'lar zorlaşabiliyor. E, partiler dört kişilik veya altı kişilik oluşturabiliyorsunuz. Bu da e, çıkacak drop vesaire etkiliyor.
Your training focus is consumed with
E, burada ilk skill'lerimizi bize e, öğretiyor ve bizden combo yapmamızı istiyor. E, burada hemen kombomuzu yapalım.
Böyle biraz patakladık.
Use Shadow Dash. It looks like you've received a letter. You had better read it. See the quest log on the right side of the screen? Have you been summoned? If you are to be a true
Yani level iki olduk. Staminamız bittiğinde e, glide, glide'layarak mı diyeyim artık. E, çünkü uçuyoruz. E, stamina doldurabilirsiniz. E, bizden dungeon'a girmemizi istiyor. E, mekan tasarımları oldukça hoş oyunda. Bu aşamada çok fazla skillimiz olmadığı için. E, burada bize ölürsek nasıl e, tekrar dirileceğimizi anlatıyor. E, ölme, e, eğer ölürseniz karakter herhangi bir X kaybı vesaire söz konusu değil. E, bire basıp e, Chi ile kalkabiliyorsunuz. E, arkadaşlarınız da size gelir yardım ederse e, dirilme süreniz hızlanıyor. E, fakat olduğunuz yerde dirilmek iki kere hakkınız var. Daha fazla dirilemiyorsunuz. E, exit deyip map'in başına, daha doğrusu en son checkpoint noktasına e, gönderiyor.
Master Hong once.
Veya P V P'de ölmüşseniz surrender verebiliyorsunuz. Hemen görevin olduğu noktaya gidelim. Yani bu görevleri oldukça hızlı geçmeye çalışıyorum.
Bir tane daha keselim. Bunu da kestik. Bu sinematikler aslında dediğim gibi hikayeyle çok güzel gidiyor.
Are you all right? Goodness, I you've never... He's... Really? Thank you, but be careful.
Fakat spoiler vermemek adına geçiyorum.
Please, Oh, Zul'jin might know what to do. He's right outside.
Buradan itibaren oyun başlıyor diyebilirim. Yine on on beş level'a kadar arada combo öğretmek için gelen quest'ler var. Onların haricinde
Captain Woojin's right over there. Help him out.
sarı görevler konuyla senkron şekilde devam ediyor. Mavi görevlerde X P kasacağınız ve daily görevler vesaire. Ha, burada alıp götürmemizi istiyor. Guard'a yardım ediyoruz.
Return to the hurry. Let
Ha, açıkçası chat bölümünün biraz ikinci planda kaldığını düşünüyorum. Faction chat'i zaten takip etmesi oldukça zor. Onun haricinde Whisper için vesaire de bir ufak pencere olarak açılsa bence çok daha hoş ve kullanışlı olabilirmiş.
I'm glad.
I'm not sure where they've tracked Odin down. Thanks.
E, hazır müsaitken e, başka e, özelliklerinden bahsedelim.
I didn't hear any of this.
E, K'ye bastığımızda karşımıza skill ağacı e, çıkıyor. Buradan e, her tuşun altında belirli skill'ler mevcut. Skill ağaçları mevcut. E, gelen her skill pointimize göre buralardan skill ağacı açabiliriz. E, fakat her skill'ler e, direkt puan vererek açılmayabiliyor. E, kimisi achievement isteyen e, şeyler var, skill'ler var. E, onları açarken dikkat edin o yüzden. Inventory kısmımızı inceleyelim. Karşımıza böyle bir inventory ekranı geliyor. İlkini bir copper vererek açabiliyoruz. İkinciyi de gelen görevlerle e, Dragon Pack Poacher olarak veriyordu yanılmıyorsam. E, onunla birlikte açabiliyoruz. Ve iki tane arttırmış oluyoruz alanımızı. Item bölümlerine baktığımızda diğer oyunlardan alışacağımız üzere bir item set, e, armor set mevzusu yok açıkçası. E, her e, kasabadan alabileceğiniz e, her görevlerle farklı outfitler var. E, outfit karakterinizin genel görünümünü belirliyor ve herhangi bir statı yok. E, takılarınız var <clears throat> ve e, Soul Shield denen bir bölüm var. E, bu Soul Shield'da karakterlerin birbirine benzememesi adına yapılmış, aslında güzel düşünülmüş. Fakat çok fazla kullanışlı olmayan bir fikir diyebilirim. E, oyun içerisinde böyle düşürebileceğiniz Soul Shield'lerle e, karakterinizin ne üzerine gidebileceğini belirliyorsunuz ve eklediğiniz parça sayısına göre set efekti alıyorsunuz. E, oyunda craft sistemi vesaire oldukça kolay. E, zaten belli bir level'a kadar size verdiği bir e, görev silahını ve görev takılarını uplayarak devam ediyorsunuz. Siz, e, size o uzun bir süre yetiyor. Hemen Penguin'a gidelim. E, bu arada bazen dungeon içlerinde görevleriniz oluyor. Partide olsanız bile kimi dungeonlar e, solo olarak yapıldığı için, daha doğrusu kimi görevler o dungeon içinde solo olarak yapıldığı için sizi dungeon'a tek olarak atıyor.
Do be careful, Master. Be careful.
Ee, çevredeki environment'ları kullanabiliyorsunuz. Bomba olsun, kutular olsun. Dodan'ı kurtarıyoruz.
I find You don't know Guan? That's a it. Use M to
Ee, oyun içerisinde bir binek sistemi yok. Fakat e, açtığınız noktalarda, gittiğiniz maplerde böyle yeşil ışınlanma noktaları çıkıyor. Ee, buralara belli bir ücret karşılığında ışınlanabiliyorsunuz. İlk level'larda oyunda biraz para kasması sıkıntı. E, açıkçası görevler dışında da tam olarak nasıl para kasabileceğimi e, bulamadım. İncelemedim de çok fazla ama e, oyun içerisinde para değerli, onu söyleyebilirim. Bizi bir town'a attı.
You'll pick it up. Take the path to the left. It'll lead you straight to Captain Dochin's home.
Ben görevleri takip etmeye çalışıyorum. Hikaye görevlerini yaparak hızlı hızlı ilerleyelim.
Actually, she. Ah, you're back.
Evet, e, dediğim bu. Gördüğünüz gibi bu dagger'ı uplaması çok kolay. Buradan shift sol click yapıyoruz. E, her türlü weapon'ı e, bu dagger olması önemli değil. Sword olabilir, staff olabilir, banger olabilir. Bu arada büyücüler banger kullanıyor. Daha doğrusu Force Master'lar. Her türlü buraya silahı ekleyerek e, kendi silahınızı upgrade edebilirsiniz. E, silahımızda iki tane soket bölümü var. Gördüğünüz gibi oralara taş basabiliyorsunuz.
Ya bu arada görev bize Dragon Poacher verdi. Bahsetmiştim. Ama şu an bir copper'ımız olmadığı için
They. That's it.
açamıyorum. Ee, biraz sonra bu nasıl büyüteceğimizi de göstereceğim inventory'mizi. Ee, bu da Soul Shield diye bahsettiğim kısım.
You should go enter.
A survey has arrived.
Level atladık ve skill'lerimizden de açılanlar var. Hemen göstereyim. Bir copper vererek birinciyi açtık. Ve ikinci slotu açıyoruz. Tamamdır. E, üçüncüyü açmak istersek bizden sekiz tane diyor ve bizim şu an sekiz tane elimizde yok maalesef.
You don't know. Very nice. Out you go now.
Hemen mavi görevlerimize gidelim. Minimap de biraz uzak gözüküyor ama N P C'ler yakın. Görevlerimizi aldık. Şu an dört level'ız. Yani görev bizden
Reinforcement canceled.
basmamızı istedi. Pardon, bunu da track quest yapmamızı istemiş. Görevleri okumadan gidince tabi böyle şeyler olabiliyor. Ve bizden Pearl toplamamızı istiyormuş Bamboo Beach'te. Buraya görevlerimizi teslim ettikten sonra Pearl toplama işlemini de gerçekleştirelim. Görevleri sevmememin sebebi bu işin amelelik kısmı açıkçası.
I'll be up soon, I promise.
Thank you. We can save him.
Ee, buradan devam ediyoruz.
E, yeni açtığımız skill'leri gösterelim. Bir skill'im, e, evet yapamadık. Shuriken fırlatma skill'i var. Çok fazla vurmuyor ama uzaktan range'i korumak adına etkili bir skill. Mayın bırakabiliyoruz. Bu zaten daha önceki skill'lerimizin arasında da vardı. Rakibin arkasına geçip işlem yapabiliyoruz. Veya dagger'ı saplama skill'i açtık yine. Hemen kesmeye devam edelim. Hop, alamadık. Evet. Ee, başka bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Oyunda e, parti halinde girdiğiniz dungeonlarda vesaire bir drop olursa rol sistemi yok. Varsa da ben göremedim. Ee, onun yerine bir bidleme sistemi var. Ee, siz iki copper veririm buna diyorsunuz. Öbürü çıkıyor, ben beş copper veririm diyor. Başkası ben bir silver diyor. Ve öyle öyle item açık arttırmaya çıkıyor parti içerisinde. Bence istek doğrultusunda bir rol sistemi de olmalıydı. E, Master Loot vesaire de var. Parti başkanı ayarlayabilir dersiniz. Fakat öyle olmuyor çünkü bazı itemlar untradable. Topladık. Götürelim. Combat'tan çıkamadığım için koşamıyorum. Ee, ana karakterlerimden aslında dungeon sistemlerini vesaire de e, göstermek isterdim.
Remarkable.
Fakat ilk bakış için sanıyorum ki gerek yok. Evet.
I'd like to think I better.
E, mesajı okuyalım.
Evet, son olarak e, videomda göstermek istediğim bir şey var. E, şimdi bizden bir faction seçmemizi istiyor. E, isterseniz Crimson Legion'a, isterseniz Cerulean Order'a katılabiliyorsunuz. E, ben oyuna ilk başladığımda açıkçası Crimson'a katılmak istemiştim. Fakat e, bana Crimson Legion'ın dolu olduğuna dair bir uyarı çıkardı. E, bu aslında güzel bir şey. E, şöyle ki e, oyunda bir dengeyi sağlamaya kendisi çalışıyor. E, bir tarafta ağırlık olmaması açısından. E, fakat daha sonra belli bir ücret karşılığında oyun içi parayla sanıyorum ki e, faction'ınızı değiştirebiliyorsunuz. Ve e, size bir üniforma veriyor. E, bu üniforma e, aslında çok güzel düşünülmüş bir mevzu. Şöyle ki e, siz bu kostümü giydiğinizde e, ben P V P'ye açığım diyorsunuz ve başka bir karşı faction'ın formasıyla dolaşıyorsa e, birbirinizle fight'a başlayabiliyorsunuz. Yer zaman önemli değil. E, o yüzden kendinize güvenmiyorsanız bu formayla dolaşmanızı önermiyorum. E, ve şöyle güzel bir şey de var. Aslında bu sadece bu faction üniformasına has bir şey değil. E, atıyorum bir sonraki köyle bu köy düşmansa e, bu köyün e, outfit ile o kost, öbür köyün outfit'i e, yine birbirine düşman şeklinde olabiliyor. Ve bunlara yönelik görevler de var. E, oyunu Closed Beta'da denedik. E, bugün Closed Beta'nın son günü. E, ben yaklaşık bir haftadır oynuyorum. E, ve size de göstermek istedim. Twitch'ten de e, stream yaptım bunu yaklaşık üç gündür. E, Twitch'ten takip etmenizi beni e, istiyorum. Oradan e, daha detaylı birlikte inceleyebiliriz chatten. E, sorularınızı anlık olarak yanıtlayabilirim. E, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim. E, bu arada oyun e, Ocak on beşte e, yayınlanacak. Free to play olarak olacak. E, oyunun şu an Founders Pack'leri satılıyor. Bunlarla erken erişim sağlayabiliyorsunuz. E, içerisinde Ncoin'ler var. E, başka ne var? E, premium e, üyelik mevcut. E, fakat bu paketi almak istemezseniz de oyun free to play olarak çıkacak. Ee, başka ekleyeceğim bir şey yok herhalde. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, başka videolarda görüşmek üzere.